Kalitelerinden vermek.
Suyun içerisine bir kısım organik maddelerle, hümik ve fulvik asit olmak üzere mikro elementlerle destekliyoruz.
Evet değerli Köy TV izleyenleri, Çınarlı Makine'nin sunduğu İzmir Tarım Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda fuarımıza Amasya Suluova'dan katılan Yüce Makine'deyiz ve yanımızda İbrahim Karakütük Bey var. İbrahim Bey firmanın genel müdürü. Ondan firması hakkında ve ürünler hakkında bilgi alacağız. İbrahim Bey öncelikle merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Ta Amasyalardan İzmir Fuarı'na geldiniz.
Evet, Amasyalardan İzmir Fuarı'na geldik. Önce kendimi tanıtayım isterseniz.
Tabii İbrahim Bey kimdir?
İbrahim Bey kimdir? 1974 Merzifon doğumluyum. Amasya Suluova ilçesi Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim yapıyoruz. 5000 metrekare alanda. Ne üretiyoruz? Başta elektrikli sabit makineler olmak üzere yürüyen makinelerimiz var, tekerlekli, şafttan tahrikli. Bütün çiftlik ekipmanlarını hemen hemen üretiyoruz. Yani 20 değişik ürünümüz var. A'dan Z'ye çiftlik kurulumu yapıyoruz. Ezme makinesinden otomatik gübreye, yem karma makinesine bütün ürünler bizde mevcut. Bunların üretimini yapıyoruz.
Çok güzel. Peki İbrahim Bey, bakıldığı zaman fuara 3 tane 4 tane ürünle girdik değil mi efendim?
Evet.
Nedir bunlar?
Şimdi bunlar nedir? Elektrikli sabit makine Türkiye'de en fazla, en yoğun yaptığımız iş. En fazla da satışı bizde olan bir ürün. Onun yanında otomatik hayvan kaşıma, ezme makineleri çeşit çeşit, sıyırıcılar, pompa, karıştırıcı ve onun yanında Euromix yaptık.
Evet.
Bu makineyle de 4 metreküpten 20 metreküpe kadar imalatını yapıyoruz. Kendi bölgemizde çok yoğun bir satışımız var. Ha, buraya niye geldik? İzmir Fuarı Türkiye'nin en gözde fuarı, hatta en iyisi, en büyüğü. İşte Avrupa'ya, Doğu Avrupa ülkelerine özellikle o bölge bizim için bir hedef bölge.
Evet.
Oraya katılmak için, oralardan müşteri edinmek için.
Şimdi İbrahim Bey özellikle o makineden bahsettiniz. Biraz ondan da bahsedelim.
Evet.
En çok tercih ediyor. Sebebi ne?
Sebebi şöyle, ülke genelinde işletmelerin belki %70'i sabit, bağlı sistem dediğimiz işletmeler, traktörün giremediği işletmeler, o ufak işletmeler, 50, 100, 200 başlık işletmeler, oralarda çok yoğun tercih edilir.
Ufak işletmeler. Evet.
Elektrikli olması avantaj, düşük yakıt tüketimi olur. O makinalarda da sorunsuz bir makine yapıyoruz ve Edirne'den Kars'a çok yoğun satışımız var. Bizi buralara taşıyan makine esas o makinedir.
Çok güzel.
Onun yanına diğer ürünleri de kattık. Bu üründe de çok iyiyiz.
Peki şimdi o kaç metre efendim?
Bu 6 metreküp makinamız.
Bunda çeşit var mı? 3 metre, 5 metre yani.
Tabii ki. Bunlarda 2,5 metreküpten 12 metreküpe kadar yapıyoruz.
Çok güzel.
Helezon boşaltmalı, çuvallamalı model denir bunlara.
Çok güzel.
Çok da tercih edilen bir makine.
Tabii haliyle.
Özellikle Kocaeli, Dilovası, Çorum, Amasya, Ardahan. Yani Türkiye'nin her yerine gider bu makine.
Ya şimdi şöyle bir şey de var biliyorsun, hayvancılık daha çok ufak işletmelerde yoğun bir şekilde onlara hitap eden makine, ondan dolayı gerçekten Güzel bir makine.
Tabii. Tabii. Evet.
Tebrik ederiz.
Evet.
Bu tarz makinelerde sizce çiftçi ne gibi araştırma yapıp bu ürünleri alması lazım?
Şimdi şöyle, öncelikle servis ağı çok iyi olması lazım. Bizim İstanbul'da 2 tane, Kocaeli'nde yine servislerimiz var. Ankara bölgesi, Ardahan'a kadar kendi 4 tane servis aracımızla biz bu hizmeti veriyoruz.
Çok önemli.
Kesinlikle servis konusunda bir sıkıntımız yok. Bir ikincisi, makinalarımız problemli değil. Aslında esas şey bu. Yani makinede problem olmayınca servis de çok fazla doğmuyor.
O da güzel. Çok iyi.
Makine 13-14 yıl, 15 yıl ömrü var. Onu tamamlıyor.
Evet.
Biz o zaman şunu diyoruz müşterimize. Tamir değil de eskiyi alalım, yenisini verelim gibi bir yol izliyoruz.
Çok güzel.
Yani çok fazla servis gerektiren bir makine değil.
Çok güzel. Peki fuarı değerlendirsek, bu ilk defa katıldığımız fuara, fuar nasıl geçiyor sizin açınızdan?
Tabii İzmir Fuarı'na ilk defa katılıyoruz ama biz Kayseri, Çorum, Amasya o bölgede fuarlara katıldık. Fuar şu anda yurt dışından gelen müşterilerle daha çok hani görüşebildik. Zaten bizim gayemiz de oydu. Yani yurt dışına satabilmek. Şu an için çok güzel, çok başarılı bir fuar. Yani çok güzel düzenlenmiş. Sizin de bizi ziyaret etmeniz ayrıca bizi tabii gururlandırdı.
Evet.
Hoşumuza gitti.
Rica ederiz. Amasya'dan gelmişsiniz. Biz de size gelelim.
Evet, eyvallah.
İnşallah biz de o taraflara gelirsek uğrarız.
İnşallah gelirseniz bekleriz tabii.
Peki buradan son olarak Türk çiftçisine veya bizi izleyen yabancı ülkelerdeki Türk vatandaşlar, Türkçe konuştuğumuz için yabancılar da izler ama bunlara ne söylemek isteriz?
Evet, tabii. Tabii.
Mesajınız ne olur? İbrahim Bey.
Şimdi Türk üreticisi biz çok vefalı. Nasıl vefalı? İyi ürünü biliyor, araştırıyor. Yani şu ana kadar biz müşterilerimizden çok memnunuz. Yani yaptığımız ürünün karşılığını alıyoruz, değerini biliyor, müşteri araştırıyor, seçici.
Evet.
Bizim iddiamız zaten şöyle, en çok satan değil de en kaliteli ürünü yapmak gibi bir düşüncemiz var. Onu da yapıyoruz. Müşteri geliyor. Daha büyük ölçekli çalışan firmalar var. Onlara göre fiyatımız pahalı olabilir ama bizim ürünümüzü tercih ediyor. Bakıyor, özel yapılmış bu makine diyor ve alıyor.
Evet. Evet.
Ya tabii kimsenin malına kötü demiyoruz. Çok güzel firmalarımız var. Çok başarılı firmalarımız var.
Evet.
Biz de onların içinde iyisi olmaya, iyi ürün yapmaya çalışıyoruz. Sayı adetinden çok iyi ürünler piyasaya sunuyoruz.
Evet. Kaliteli ürün yapıp.
Kaliteli ürün yapıyoruz.
Evet.
Onu da müşterimiz zaten tercih ediyor, sağ olsunlar.
Peki. İbrahim Bey, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun olduk.
Sağ olun.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet değerli Köy TV izleyenleri, Yüce Makine'den ta Amasya'dan buralara gelen İbrahim Bey'e çok teşekkür ediyoruz.